Geçen gün marketteyim. Süt alacağım. Elimde sepet, rafların önünde dolaşıyorum. Gözüm fiyat etiketlerine takıldı. Bir marka otuz dokuz lira, diğeri otuz bir. Biri bildiğim, sevdiğim marka. Diğeri biraz daha uygun ama emin değilim. Yani şöyle bir durdum içimden, ya zaten her şey zamlı, bari kaliteli olanı alayım. Sonra bir ses daha geliyor. Ama sekiz lira fark var. Her hafta alsan ayda otuz lirayı geçer. Bir süt de böyleyse yirmi kalemde üf. Kafamda bir tartı oluştu sanki. Ne farkı var gerçekten? Yani içeriği mi farklı yoksa sadece markaya mı para ödüyoruz? İşte o anda hiç farkında bile olmadan ekonomik bir karar vermeye başlamıştım.
Paradan Bilgi, Sıradan
Ekonomi sadece Merkez Bankası açıklamaları, faiz kararları, enflasyon oranları değil. Ekonomi hayatın tam içinde. Markette, evde, okulda, işte ve sen her gün onlarca hatta yüzlerce kez ekonomi yapıyorsun. Sadece adını bilmiyorsun. Peki o zaman bu ekonomi dediğimiz şey ne? En sade haliyle ekonomi sınırlı kaynaklarla sonsuz ihtiyaçların yönetimi demektir. Hepimizin parası sınırlı, zamanımız sınırlı, enerjimiz, dikkatimiz, hatta sabrımız bile sınırlı. Ama istekler bitmiyor. Yani telefon isteriz, tatil isteriz, yatırım yapmak isteriz. Hem bugün yaşamak isteriz hem de geleceği garanti altına almak. Ama gerçek şu, hepsini aynı anda maalesef yapamayız. İşte ekonomi tam olarak bu noktada başlar. Çünkü kaynak kıt, istek sonsuzsa seçim yapman gerekir. Ve her seçim bir vazgeçiştir. Yani mesele şudur. Bir şeyi seçtiğinde nelerden vazgeçiyorsun? Tam bu noktada karşımıza bir kavram çıkar. Alternatif maliyet. Diyelim elinde yüz lira var. Bu parayla sinemaya gidebilirsin, kitap alabilirsin, yatırıma koyabilirsin. Sen sinemayı seçersen kitap alma ve yatırım yapma hakkından vazgeçmiş olursun. İşte senin alternatif maliyetin o vazgeçtiğin en değerli seçenektir. Yani ekonomi sadece ne yaptığın sorusu değil, ne yapmadığın sorusudur. Bu yüzden bazen bir şey kazandığını sanırsın ama aslında daha büyük bir şeyi kaçırmışsındır. İktisat, yani ekonomi, işte bu farkı görebilmektir. O halde tanımı artık netleştirebiliriz. Ekonomi, kıt kaynaklarla sınırsız istekler arasında en verimli seçimleri yapma bilimidir.
Ama ekonomi sadece formül değil. Aynı zamanda bir düşünce sistemidir. Ne aldım sorusundan daha önemli olan şudur. Neden bunu aldım ve neden diğerinden vazgeçtim? Cevap basit. Çünkü kaynak kıt ve her şeyin bir bedeli var. İşte ekonomi aynı zamanda bu bedelleri doğru hesaplama sanatıdır. Şimdi bu soruyu sorma zamanı. Bu ekonomik kararları kimler veriyor? Kim neye göre tüketiyor? Devlet neye göre yönlendiriyor? Şirketler neden bazı yatırımlardan vazgeçiyor? Ekonomik sistemin içinde bireyden devlete, yatırımcıdan üreticiye kadar birçok aktör var. Şimdi gel bu sahnedeki rollerin kimlere ait olduğuna bir bakalım. Ekonomiyi şekillendiren birçok oyuncu var. Mesela sen ve ben, yani bireyler. Evimizin dışında iş yapan şirketler, ülkeleri yöneten devlet ve parayı değerlendiren, risk alan yatırımcılar. Her birinin farklı amacı, gücü ve rolü var. Ve bu roller birbiriyle kesişiyor, çatışıyor, uyum sağlıyor. Şimdi bu oyunculara biraz daha yakından bakalım. Öncelikle bizler, yani bireyler, alım gücümüzle, tercihlerimizle piyasayı şekillendiririz. Mesela markette süt seçerken verdiğin kararlar, ekonomi denen büyük tablonun küçük ama önemli bir parçasıdır. Biz harcar, tasarruf eder, yatırım yaparız. İhtiyaçlarımız ve isteklerimizle şirketlerin ve devletin stratejilerini etkileriz. Sonra şirketler var. Ürünleri üretir, hizmetleri sunar, istihdam yaratırlar. Kar amacı güder. Ama kararları tüketici talepleri ve devletin kurallarıyla şekillenir. Mesela bir şirket yeni bir cep telefonu çıkarırken sadece teknolojiyi değil, aynı zamanda senin ve benim ne istediğimizi de hesaplar. Devlet ise sahnedeki düzenleyici. Kurallar koyar, vergiler belirler, harcamalar yapar. Ekonomiyi dengede tutmak için, krizleri önlemek için müdahalelerde bulunur. Faiz oranlarını belirleyen Merkez Bankası'yla, bütçeyi yöneten hükümetiyle, sosyal yardımlarıyla toplumsal refah sağlar. Yani devletin rolü ekonomik aktörler arasında bir denge kurmaktır. Son olarak yatırımcılar var. Paralarını risk alarak şirketlere ve projelere yönlendirirler. Doğru yatırımla hem kendi gelirlerini arttırırlar hem de ekonominin büyümesine katkıda bulunurlar. Yatırımcıların kararları piyasalarda dalgalanmalara, fırsatlara ve krizlere neden olabilir. İşte ekonomi bu dört ana oyuncunun birbiriyle sürekli etkileşim halinde olduğu devasa bir oyundur. Ve bu oyunun kuralları bu oyuncuların nasıl davrandığıyla şekillenir. Artık biliyoruz: birey, şirket, devlet ve yatırımcı. Ekonomiyi bu dört temel oyuncu oluşturuyor. Peki bu oyuncular nasıl karar alıyor? Yani kim hangi koşulda ne yapar? Mesela sen zam almazsan dışarıda yemek yemeyi azaltırsın. Benzin fiyatları artarsa daha az araba kullanırsın. Bu senin mekanizmandır. Şirket için bu karar daha büyük. Ham maddesi pahalanır, üretimi kısmayı düşünür. Rakip fiyat düşürür, yeni kampanya yapar. Devlet ise en büyük karar vericidir. Enflasyon yükselirse faizi arttırabilir. İşsizlik artarsa kamu harcamalarını arttırır. Yatırımcı da benzer şekilde davranıyor. Faiz düşerse riske giriyor, borsaya yöneliyor. Jeopolitik kriz varsa dövize veya altına kaçıyor. Bu kararların hepsinin ortak bir yönü vardır. Her oyuncu karar verirken şunu düşünür: Bana ne fayda sağlar ve bunun bedeli ne olur? Eğer fayda maliyetten yüksekse harekete geçer. Aksi halde bekler, vazgeçer ya da alternatifini arar. Bu düşünceye ekonomi literatüründe rasyonalite varsayımı denir. Yani bir bireyin kendi çıkarlarına göre hareket edeceği varsayılır. Ama işin gerçeği şu ki insan bazen rasyonel davranmaz. Duygular, korkular, toplumsal baskılar ya da eksik bilgi. Tüm bunlar bazen fayda maliyet dengesini bozar ve biz istemeden yanlış kararlar alabiliriz. Mesela borsada yükselen hisseyi herkes alırken sen de alırsın. Çünkü başkaları biliyordur diye düşünürsün. Dolar yükselirken panikle alırsın. Çünkü ya daha da artarsa korkusu büyür. Ya da sırf indirimli diye ihtiyacın olmayan bir şeyi sepete atarsın. Bunlar hep davranışsal etkiler. Yani sadece ekonomik değil, psikolojik kararlar. Sonuç olarak birey, devlet, şirket ya da yatırımcı fark etmez. Herkes bir fayda maliyet hesabı yapar. Bazen bu hesap sadece parayla değil, korkuyla, umutla, çevresel etkenlerle de şekillenir. İşte bu yüzden bu kararları anlayabilmek için sadece fiyatlara değil, insan doğasına da bakmak gerekir. Şimdi o büyük klasik sahneye geliyoruz. Piyasalar nasıl çalışır? Diyelim ki bir gün canın portakal çekti. Pazara gittin. Ama her zamanki tezgahta fiyatlar uçmuş. Abi bu ne ya? Geçen hafta kilosu on beşti. Şimdi otuz beş mi? Tezgahçı omuz silkiyor. Abi portakal az geldi bu hafta. Fırtına limonu da vurmuş. Herkes portakal peşinde. Yani hem arz azalmış hem de talep artmış. Ne oldu? Fiyat zıpladı. Şimdi düşün. Portakal ne zaman ucuzlar? Ya talep azalınca ya da Ürün çoğalınca. İşte bu kadar basit gibi görünen ama tüm ekonomiyi yöneten bu ilişki arz ve talep kanunu dediğimiz şeydir. Talep bir ürün ya da hizmete olan istek ve ödeme gücü. Arz ise o ürünün ya da hizmetin piyasaya sunulan miktarıdır. Talep artarsa ve arz sabitse fiyat yükselir. Arz artarsa, talep sabitse fiyat düşer. İşte tam ortada bu iki gücün kesiştiği yerde oluşan şey denge fiyatıdır. Yani ne alıcı zararda ne satıcı. Herkesin tamam dediği yer. Şimdi gözünü kapat, bir pazar düşün. Bir taraf satmak istiyor, bir taraf almak. Alıcı fazla para vermek istemiyor. Satıcı da ucuza bırakmak istemiyor derken bir noktada anlaşıyorlar. İşte o fiyat sadece portakalın değil, aslında hayatın her alanındaki denge fiyatıdır. Ama bu denge her zaman sabit kalmaz. Savaş çıkar, petrol arzı azalır, fiyat uçar. Pandemi olur, talep patlar, fiyat yine uçar. Devlet müdahale eder, fiyat sabitlenir ama ürün kara borsaya düşer. Yani bu denge dış etkilerle sık sık bozulur. Ama piyasa bir şekilde yeniden denge aramaya başlar. Tıpkı suyun boşluğu doldurması gibi fiyatlar da boşluğu doldurmaya çalışır. Peki fiyat her zaman adil midir? Değildir. Çünkü bazen bu oyun güçlülerin lehine çalışır. Arzı elinde tutanlar, talebi yönlendirenler. Bunlar fiyatla oynayabilir. Bu noktada devreye bazen devlet girer, bazen rekabet kuralları ve bazen de toplumsal tepkiler. Ama günün sonunda fiyat sadece bir sayı değildir. Fiyat bir uzlaşmadır ve bu uzlaşma arz ve talebin sonsuz çatışmasından doğar. Paradan Bilgi'nin ilk bölümünde sizlere ekonominin ne demek olduğunu, nasıl bir düzene sahip olduğunu, kimlerin bu düzende nasıl ve neye göre davrandıklarından bahsettik. Serimizin diğer videolarından haberdar olmak için abone olabilir, bildirimlerini açabilirsin. Görüşmek üzere.
Paradan Bilgi, sıfırdan.